Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün oyuna yeni gelen Showtime Jobe Bellingham için top açacağız. 50 toplu 48 saatine gelmiş. Deneyelim bakalım açılır mı açılmaz mı diye sizler için açayım dedim. Sabah şu an 7'si falan. Yeni uyandım. Seriden bir top açılımı yapacağız. Hemen oyuna gelmişken bir bakalım. Pakette 50 oyuncu var. Ben bunu Showtime zannetmiştim ilk başta. Her neyse bakalım. Bellingham'a tek atma taktiği yapıyoruz. Hazır mısınız? Direkt tek atalım. Direkt var hocam bize. Direkt var. Hadi let's go man. Tek atalım. Hiç uğraştırma. Sizler de arkadaşlar gelmedi. Bu sırada videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizler için bu saatte top açılımı yapıyorum valla. Güzel bir like patlaması gelir ha. Tom Mori geldi. Hocam ikinci top da ver. Sıkıntı yok. İkinci top da oldu. İkinci top. Haydi bakalım. Abisi neyse bu nasıl böyle? Merak ettim. Tamam. Tamam geldi. Baba geliyor. Baba geliyor, hoş geliyor. Gel oğlum. Abim var, abin bak, takımda abin de var. Vallahi ben de abisi de var. Baba geldi. 77 numarayla Jobe Bellingham. Jude değil, Jobe Jobe. Şöyle güzel bir animasyon da var. Forması çok güzel bu arada Dortmund'un değil mi beyler? Ben beğendim vallahi aşırı. Jobe Bellingham, hoş geldin, hoş geldin.
Testo Taylan hoş geldin.
Uyanalı da 10 dakika falan olmadı. <laughs> Şöyle çıkalım bakalım. Oyun planı dedik. Şöyle geldik. Alınma sırası dedim. Bakalım kaç topta gelmiş. Oğlum var ya ananı avradın. 100 MC vursam geliyormuş, kafama sıçayım. 4 5. Vallahi 100 MC vursam geliyormuş lan. 9 MC boşa gitti. 800 MC. Neyse abisini kovalım. Sen gel. Vay be, abisinin yerini aldı.
Bir zamanlar kardeştik. Bir zamanlar.
Antrenmanımız var. Bayağı var hem de. Hemen. Bolca. Şöyle oyuncu ellemesi diyelim. Tavsiye edilen. Defansa. Ben bu defansı ne yapayım? Bu adam ofansif orta sahadan. Alacağım bunu buradan full. Alıyorsun abi. Ver şu da. Da ver. Hatta ofansif farkındalığı da vereceğim. Ofansif farkındalığı arttırmak lazım. Hızdan bir tane alalım. Şuna verelim. Bir tane daha alalım. Bir tane daha şöyle verelim. Şöyle ofansif bir Bellingham yapalım bakalım. Bakalım. 101 oldu. Güçlendiricimiz var mı? Oo var. Let's go. Rastgele bırak. Ne geldi? Orta. Ortada ne veriyor? Falsız falan. Tamam, idare eder. 102 olmadı. Sağlık olsun. Her neyse arkadaşlar. Bir bakalım özelliklerine şöyle. Sağ ayaklı. Tam orta saha. Alçaktan pas falan var. Pası daha çok ön planda aslında. Falsosu var. Hızı güzel. Şut gücü yüksek. Dayanıklılık yüksek. Bakacağız. Bakacağız. Orta özelliği çıkardık. Canda başlı paslar daha çok pasör aslında. Ofansif orta saha gibi değil yani. Boşluk olan gibi değil abisi gibi. İlk maçı yapalım. Böyle OS deneyelim. Sonra bir de şey yaparız. Göbekte oynatırız. Her neyse arkadaşlar şöyle forveti şeyi de alayım. Kim alak? Adrian'ı koyduk. Jobe Bellingham ne yapacak OS'de? Hemen deneme maçına geçelim. Ve geldi rakibimiz. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kimmiş bu rakip? İsmail. Allah Allah, değişik bir isim. Dortmund aldı diye temel takım. Bellingham da uyumlu olsun diye. Forması da güzel zaten. Böyle yukarı bak bakayım, yukarı bakalım. Daha bakmadım. Bakmıyormuş hatta. İlk maç arkadaşlar dediğim gibi ofansifte deneyeceğim. Ofansif bir Bellingham özel basımı yaptım. İkinci maç normal basımını bırakacağım. Öyle deneyeceğiz. Şöyle olmuş. Şevşenko yukarı bakıyormuş. Oo, rakip de bu şekilde. Şöyle yapalım. Adrian oynasın. Haydi Bellingham bakalım abin kadar iyi misin kardeş? Siz videoyu beğendiniz. Biz de maçtayız. Pıçı. Ve geldik maçımıza. Pardon, bakamadım oyuna bir an. Yorumları okuyordum. Tık.
Herkes şu oyun planı hakkında konuşuyor arkadaşlar. Bağlantı oyun sistemi. Bakalım Konami eğer iptal ederse çok zor olacak derken. Hadi şöyle at bakayım bas. Oy! Benim eşekliğim keşke direkt vuraydım. Ama ne pas attı ya Bellingham. Yapıyorsun ha, abinden iyisin kardeş. Beğendim seni. İlk pasından beğendim.
Sen de yaşına göre top sektirmen, işte dönüşler, alışlar fena değil yani.
Bellingham daha çok oynayacağım. Orta özelliği bakalım ne kadar iyi. Abi ortayı da vuruyor ha. Direğe çarptı ama. Ortası da güzel. Tam orta sahaya biraz kanatlar oynuyor. Tık. Bellingham. Şöyle at pasını. Hunes. Çok güzel. Bak çok geride kalıyor tam orta saha olduğu için. Up be. Ama mesela bir iki kaçmazsa kendisi kaçabiliyor arkadaşlar. Tam orta sahaların özelliği bu. Şu attım. Nedved. Bellingham lan tam var ya. Hevesim kırıldı, hevesim. Bellingham attı bakalım. Şu Hunes, Adriano, Bellingham, Shevchenko. Shevchenko bak nasıl kaçıyor ya erkek ya. Şöyle çektim. Yürü. Şu bir çalım lan, çalım atacağım da istek. Gol! Oğlum çalım atmıştı. Algılamadı ama gol attık. Bellingham. Oğlum pres falan ofansif Bellingham diyoruz oğlum. Özel basım boşuna yapmadık lan. Burada ben normal çalım tuşuna bastım ama çalım atmadı. Olsun, güzel oldu ha. Ofansif seviyorum işte ya. Şuta verdi ki falso arttı. Oradan normalde atamazdı. O şey olmadan, şuta vermeden. Yani dediğim gibi o bağlantı oyun sistemi arkadaşlar gelmeden silinebilir ya da değiştirilebilir, haberiniz olsun. Hemen oyuna küsmeyin. Jobe Bellingham. Bellingham vurdu. Uzun boylu erkek ya. Bunun babası da neymiş ya? Tüm oğulları uzun boylu. Şöyle Shevchenko attı. Makale attı. Aha bak yine attı pasını. Abi be. Ama pasları falan da güzel bu basında. Abisi gibi oynuyor. Abisinin çakması işte.
Frambuaz.
Makale aldı Makale. Shevchenko bak. Ulan Adriano. Adriano kaçsana araya be. Bu Adriano da eşitli ha. Normalde pas geçerdi. Önüne geç. Yedik. Sıkıntı yok. Biz de Bellingham deniyoruz. Ben bunu açsam var tokatlarım da. Tık. Nedved. Attım. Tık. Lan Bellingham. Bellingham'a. Attım Bellingham'a. Şöyle fake shot. Hop be. Mal ettim orada. Uzun boylusun ama altı pas çektik bakalım. Haydi. Açtı ortayı. Shevchenko. Hop be. Hep de Shevchenko kaçırdı ha. Bakalım abisini geçebilecek mi Jobe Bellingham? Sizce ileride arkadaşlar geçer mi? Bilmiyorum. Burada Dortmund'a geldiyse ve Showtime geldiyse güzel olabilir yani. Demek ki iyi oynuyor. Fazla takip etmiyorum ama. Van Dijk.
Jobe Bellingham tık. Adriano. Aha. Hadi Adriano. Yürü Adriano bak. Şu Adriano bitirişe bak. Lan. Lan sol ayakla vursa gol de. Haydi bakalım. Van Dijk. Makale. Oyunu ileri. Bir daha tık. Shevchenko. Bellingham. Bellingham kaldırdı. Haydi. Haydi be. Bellingham indirdi. Hunes. Yolladı Makale. Haydi son fırsat. Tık. Bellingham. Şu lan Bellingham var ya, oraya geldi oyuncu da. Şansa bas oraya geldi. Hayır, böyle şans olmaz. Nedved. Bellingham. Adriano. Hunes. Attım bir daha. Ve maç bitti arkadaşlar. 1-1 bitti. Şu an ofansif hali çok güzeldi bence Bellingham'ın. Aşırı beğendim yani. Ama yine bir eksikliği var. Yani abisi kadar iyi oynamıyor. Ya da bir boşluk olan kadar iyi oynamıyor OS'de. O yüzden şimdi bir de OS basalım. Normal basalım. Böyle bir de orta saha deneyelim. Göbekte deneyelim. Haydi ikinci maçtayız. Ama mesela buradan geldik arkadaşlar. Bir talimat verebilirsiniz. Gelip şuradan ofansif verebilirsiniz Bellingham'a. OS'de oynatmak isteyenler bildiğin boşluk olan gibi olur direkt. Ya da şuradan kontra defansını ben anlamadım ama kontra def veriyor millet. Ben ofansif verdim hücumdan. Şimdi seni bir de orta saha deneyelim bakalım. Şöyle yapacağım ki Pele'de dursun ya da Baggio'yu koyalım. Niye Baggio? Çünkü oyun kurucu. Bellingham tam orta saha olduğu için bakayım bir daha kontrol edeyim. Aynen, tam ortası olduğu için daha çok araya kaçar. O yüzden ben böyle bırakacağım. Şimdi Baggio araya kaçar, sıkıntı yaşarız. Oyuncu yerlemesi diyelim. Tavsiye edilen. Ben ne yalan söyleyeyim böyle basmazdım. Yani direkt şuradan alırım. Şu full alırım bu defansı. Şuta ya da başka yere veririm. Şöyle 4 tane kalsın. Full pasör yapacağım mesela. Full pasör. 14 pas yaptım. Böyle özelliklerine bakalım. 102 oldu. Sağ ayakla tam orta saha. Pasları yükseldi. Defansif. En defansı bu kadar olsa da olur olmasa da olur arkadaşlar bence yani. Hızlanması bu şekilde. Şut gücü yüksek. Dayanıklılık yüksek. Baya koşar yani. Şöyle bakalım. Yerini tutuyor lan. Ona rağmen iyi orta açtı. Ya da şey yapalım ya. Direkt Bellingham kardeşiyle oynayalım. İki kardeş oynasın. Haydi bakalım böyle devam ki. Ve geldik bakalım. Let's go. Rakibimiz kim? Oo, Robert Vari. Real vs Dortmund. Bakalım Bellingham yukarı bakıyor. Abisi yana bakıyor. Demek ki abisinden iyi. Ha, bak Peli alırım. Rakibe baktık. Tehlikeli diziliş. Biz de ona geçeriz belki. Her neyse maça geçelim. Arkadaşlar bu arada Zlatan'ın hikayesini gördüm şimdi. Hikayesinde eFootball logolu şey giymiş. Tişört giymiş. Yani anlamadım ne alaka. O adam FIFA ile anlaşmıştı. Ama eFootball logosunu sansürlemiş. Çok değişik ya, anlamadım. Ön bildirim falan mı yapıyor? Ha, açıklamış ki zaten falan gelebilir diye. Göreceğiz. Tahminlerimiz bir bir tutuyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi ben bunların hepsini tahmin üzerine yapıyorum. Yani %100 gelecek demedim. Gelebilir diyorum, millet bir yerinden anlıyor. Tık. Zeki insanlar beni anlıyor ya, o yeter bana. Başı bile kesin değildir yazıyor millet. Biraz IQ'su düşük olduğu için anlama kıtlığı yaşıyorlar.
Jobe Bellingham. Eto. Aha. Haydi çok güzel pas. Oğlum bana paslar ne lan böyle? Şöyle ortaya Adriano. Adriano. Nasıl? Atamadın Adriano. Oğlum sen dünyanın en iyi bitirici adamısın lan. Nasıl atamadın? Ya Rabbim ya. Ne kaybetmiştim. Bir daha kaç oğlum Adriano. Geç bari. Affettir kendini. Bellingham aldı. Bellingham. Jobe Bellingham. Şöyle dönecek, döndü. Verdi. Çok güzel verdik. Bak Jobe kardeşi nasıl kaçıyor ya. Oy. Şöyle bir fake shoot. Oy. Oy. Abbe. Tık. Attım. Jobe. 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 Abisi değil kardeşi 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 kardeşi. Karıştırmayın. Bak Dortmund aile. Baba ya. Çalımı da güzelmiş ya, beğendim. Değişik değişik şukullu çukurlu hareketler yapıyor. Oy, rakip de güzel çalım attı. Gol attı herhalde. Aa. Şanssız. Maldini. Jobe bak, ortası boş. Şöyle güzel bir pas. Attım. Attım. Böyle defansı boşaltırız. Böyle defansı boşaltırız. Ya Allah. Bismillah. 2-0. Orada bir Bellingham kardeşliği orta sahada. Tık. Allah gol yedik. Eto. Makele. Bellingham. Oyna oğlum lan, oynasana oyna. Aha. Şöyle kardeşi nerede kardeşi? Kardeşi kaçtı araya. Jobe Bellingham. Şöyle plasiyi fullledik lan be. İşte bak özel basım yapmadık ya. Forvet basım değil, o yüzden böyle vuramadı. Dediğim gibi ben orada pas alırım. Defans full alırım. Full şuta ya da oradaki ofansif farkındalığa veririm arkadaşlar. No, önceki maç gördünüz değil mi nasıl attı oradan? Ya biz işte özel basım boşuna yapmıyoruz. Şöyle açtık bakalım direkt kale gider mi? Yok, gitmezmiş. Eto vurdu kaleci. Jobe mi Jude mi? Jobe. Biz Jobe'ciyiz artık. Maçtan sonra yollayacağım da çaktırmayın. 6 pas dedik. Şöyle açtım bakayım ortaya. Jobe Reis vur oğlum. Hadi be. Direkt kaleye gidiyordu ha. Bak şu oğlum çok sol kanat gibi oynuyor Bellingham vallahi göbekte. Aha. Çok güzel. Haydi haydi be. Güzel. Vallahi pası güzel verdi. Helal olsun. Eto'o'nun eşitliği. Jude. Jobe. Ama bir şey diyeyim mi? Ben vallahi şu anlık beğendim ha. Ya, ne yalan söyleyeyim. El topluk oyuncu için güzel bir şey. Bir de ofansif baslan şunu var ya. Ananı avradını. Tık.
Ben vallahi 2-10'da çıkarım. Hatta 2-10'da gerek yoktu ya. Hala o aklımda var ya, 8 mece boşa gitti. Şöyle verdik. Şöyle bir çalım. Geçtim. Şöyle bir çalım daha. Hadi be. Jobe. Bellingham. Hunes. Çok güzel çalım. Çok güzel çalım. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Kim tutar seni? Çektim. Gel oğlum, gel sen şuraya, pas vereceğim. Lan eşek. Jobe ya, yapma şunu. Şöyle kaçtı araya. Çok güzel pas. Yürü oğlum. İçeri kat et. Şöyle kaldırdım. Vurdum mu? Lan abisini asist yapacaktı be. Ne hale vardı Victor Bay ya. Zıplamazsın zıplamazsın zıplayasın geldi. Şöyle lan be. Eto. Eto şöyle geldik lan. Bellingham neredesin? Jude değil lan abi. Lan kardeşini aramıştım ya. Aa burada kardeşi. Aa çok güzel. Bir çalım daha. <laughs> Oğlum ya. Hiç beklemedim, gol mı yaptım vallahi. Çalımlayamadım diye bir şeyler yapa yapa. Baba attı, ikinci golünü attı. Bu videoda üçüncü gol. Siz videoyla beğenmediniz mi be? Be? Maçı da bitirdik. Hemen güzel bir değerlendirme yapacağım. Hiç beklemedim performans, bunu şimdiden söyleyeyim. Var ya bayıldım bayıldım. Şöyle bakalım. İstatistik oyuncu derecelerine bakacağım. Bizimki bu değil. Maçın adamı Jobe Bellingham olmuş arkadaşlar. Şimdi Jobe Bellingham'ı değerlendirelim. Pozisyon alması biraz sıkıntı. Onu kabullenin ama mesela 4-3-1-2'de bildiğin kanat gibi. Ya mesela sol göbek koysanız sol kanat gibi ya da göbek gibi oynuyor. Sağ kanat, sağ göbekte sağ kanat gibi oynar. Oynadı zaten, gördünüz yani. OS'de oynatınca sağa doğru yöneldi. Solda sola. Biraz kanada göre oynuyor ama oradan da içeri kat ediyor. Mesela orada top tutsanız bazen araya kaçıyor. O yüzden pozisyon alması ortalama. Şut çekmesi mesela özel basında efsane olur. Onu yapın bence yani. Pasları da güzel. Ciddi anlamda yani beğendim. Gördünüz zaten ne paslar çıkardı. Hızı da güzel. Dribbling yani güzel. Çalımları bak, çalımları da güzel. Ben bu Bellingham kartını bayıldım bu arada yani. Abisi kadar değil ama güzel bir kart. Ben alsam orta saha eksiğim varsa alırım. Ama yine siz bilirsiniz. Hemen sonra şey demeyin. Abi bu nerflendi, kötü oynamaya başladı. Bilmiyorum. Nerflenebilir. Bu bizim elimizde olan bir şey değil ama şu an yaptıklarımı siz gördünüz bu Bellingham'da. Ama ofansif farkındalık istiyorsanız biraz arttırmanız lazım ofansif farkındalığı. O ilk başta yaptığım basım bence güzeldi. Onu siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yüzlerinde puanım Bellingham'a. Şimdi 92 var ya. 92 beğendim ben. Vallahi ortası olarak beğendim. Ama kadroma giremez. Çünkü Hunes var. Bellingham'ın abisi var. Bir Gavi var. Nedved var ya. Bunların arasına giremez. Ama sizin kadronuz kötüyse ve almak istiyorsanız alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben olsam sizin yerinizde alırdım. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve hype atmayı unutmayınız. Haydi görüşürüz. Akşam videosu gelebilir. Haydi görüşürüz.